Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, D W Haber'e hoş geldiniz. bir Mayıs İşçi Bayramı dünya genelinde kutlandı. İstanbul'da Taksim'e gitmek isteyen gruplara polis müdahale etti. Çok sayıda gözaltı var. Bu konuyla başlayacağız bültenimize. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığı Türkiye bu yılda bir Mayıs'ı hayat pahalılığının arttığı, çalışanların temel hak ve özgürlüklerinin kısıtlandığı bir tabloyla karşıladı. Temel sorunların çözülmesi için işçilerin öncelikli talebi demokrasi. Almanya'da bir Mayıs kutlamaları kesintisiz dayanışma sloganıyla kutlandı. Almanya'da enflasyonla mücadele eden çalışanlar uyarı grevleriyle işvereni masaya oturtmaya çalışıyor. İ G Metall Sendikası'nın haftalık çalışma süresini maaş kesintisi olmadan dört iş gününe düşürme önerisi tartışmalara neden oldu. Almanya'da bugünden itibaren her yere tek biletle gidilebilecek. kırk dokuz euroluk Almanya bileti şehirler arası hızlı trenler hariç toplu taşımada kullanılabiliyor. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü vesilesiyle Türkiye'nin farklı kentlerinde gösteriler ve kutlamalar vardı bugün. Ama gözler özellikle İstanbul'daydı. İstanbul'da kutlamaların adresi Maltepe Miting alanıydı. Ama son yıllarda yasaklı olan Taksim Meydanı'na gitmek isteyen gruplar da oldu. Ve bu gruplar polis müdahalesiyle karşılaştı. Çok sayıda gösterici gözaltına alındı.
Hükümetin bir Mayıs kutlamaları ile ilgili sürdürdüğü Taksim yasağı nedeniyle yine benzer görüntüler yaşandı. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde küçük gruplar halinde Taksim'e çıkmak isteyenlere pek çok noktada polis tarafından müdahale edildi. Özellikle Beşiktaş'ta ve Taksim'e çıkan ara sokaklarda göstericilerle polis karşı karşıya geldi. Sert müdahalede bulunan polis en az otuz beş kişiyi gözaltına aldı. Elmadağ'da onlarca polis tarafından çevrilen bir göstericinin darp edilerek polis aracına götürülmesi görüntülere yansıdı.
Polis müdahalesi.
Polis müdahaleler sırasında pek çok noktada gazetecileri de engellemeye çalıştı. K R T muhabiri canlı yayın sırasında güvenlik güçlerinin müdahalesiyle karşılaştı.
Tam şu an önümüzde bir... Pardon, canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Basınız lütfen.
Bir gün önceden Taksim Meydanı çevresini demir bariyerlerle kapatan polis bölgedeki güvenlik önlemlerini gün boyu sürdürdü. Civardaki işyerlerine gitmek isteyen vatandaşlara üst araması yapıldı.
Meydan yalnızca sabah saatlerinde sendika temsilcilerinin Taksim anıtına çelenk bırakma.
Ölümsüz Genel Başkanımız Kemal Türkcan'da bir Mayıs kitlesel bir biçimde kutlanmıştır. Ve o günden bugüne de bir Mayıs Meydanı Taksim Meydanı'dır. bin dokuz yüz yetmiş yedide onlarca arkadaşımızı kaybettik. Yıllarca Taksim'in ve bir Mayıs'ın özgürleştirilmesi mücadelesini verdik. Ve bugün yine bir Mayıs'ta Taksim Meydanı haksız ve hukuksuz bir biçimde işçi sınıfına kapalı. Biz biliyoruz ki bu bir Mayıs, iki bin yirmi üç bir Mayıs'ı Taksim'in yasaklı olduğu son bir Mayıs olacak.
Tarihe kanlı bir Mayıs olarak geçen bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki işçi bayramında DİSK öncülüğünde Taksim'de toplanan on binlerce kişinin üzerine bugün The Marmara Oteli olarak hizmet veren binanın üst katlarından otomatik silahlarla ateş açılmıştı. Kurşunlara hedef olan ve yaşanan izdihamda ezilen otuz altı kişi hayatını kaybetmişti. Bu nedenle o tarihten beri Taksim Meydanı Türkiye'deki sendikal hareket ve işçi sınıfı için simgesel bir anlam taşıyor. Taksim, katliamın ertesi yılı bin dokuz yüz yetmiş sekizde de kutlamaların merkezi oldu. Ancak daha sonra sıkı yönetim koşulları geldi, on iki Eylül darbesiyle de meydan tamamen yasaklandı. iki bin dokuzda bir Mayıs'ı resmi tatil olarak ilan eden A K P hükümeti, iki bin on yılında da Taksim yasağını kaldırdı. Ancak bu yalnızca üç yıl sürdü ve iki bin on üçten itibaren yasaklar yeniden devreye girdi. Kutlamaların adresi son yıllarda Maltepe sahili oldu. Bu bir Mayıs'ta da Maltepe'deki mitinge katılmak isteyenler, sendikalar ve meslek örgütlerinin oluşturduğu kortejle alanı doldurdu. Emek ve Dayanışma Günü burada iktidara karşı yükselen sloganlar eşliğinde coşkulu bir şekilde kutlandı.
Bütün dünyada coşkuyla kutlanan bir Mayıs, Türkiye'de bu yıl seçim dönemine gelmesi nedeniyle ayrı bir önem taşıyor. Asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığı Türkiye, bu yılda bir Mayıs'ı hayat pahalılığının arttığı, çalışanların temel hak ve özgürlüklerinin kısıtlandığı bir tabloyla karşıladı. D W Haber'e konuşan sendika temsilcileri ve uzmanlar, işçi hakları ile ilgili doğru bir mücadele düzlemine geçmek için iktidar değişikliği şart diyor. Temel sorunların çözülmesi için işçilerin öncelikli talebi demokrasi.
bir Mayıs'ın bu yıl seçim dönemine denk gelmesi, işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü olan bugüne Türkiye'de ayrı bir anlam yüklüyor. on dört Mayıs'ta gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinde yaklaşık on altı milyon işçi sandığa gidecek. Seçimleri Millet İttifakı'nın kazanması halinde yirmi bir yıl sonra iktidar değişecek.
On dört Mayıs'ta Türkiye'de aslında oylanacak şey A K P'nin rejiminin kurduğu otokratik rejimin devam edip etmemesi üzerine olacak bu. Dolayısıyla sürüp sürmemesi üzerine olacak. Ama burada sınıfsal tercihlerde oylanacak.
Son yıllarda giderek derinleşen toplumsal ve ekonomik sorunların seçim sonuçlarında belirleyici olacağı değerlendirmeleri yapılıyor.
Cumhuriyet ilkeleri çok tahrip edildi. Laiklik çok tahrip edildi. Gerçekten de ülkenin e, ekonomik modeli bir takım inatlar uğruna dünyanın en kötü ekonomileri haline dönüştürüldü. Vatandaş e, çok zor şartlarda e, yaşamaya başladı. Bu nedenle biz özgürlük istiyoruz. Biz demokrasi istiyoruz. Biz e, sendikal hakların e, uluslararası ölçütler içerisinde kullanılmasını istiyoruz.
A K P döneminin işçi hakları açısından en önemli özelliklerinden biri sendikalaşma karşıtı politikalar oldu. Resmi verilere göre iki bin üçte yüzde elli sekiz olan sendikalaşma oranı geçen yıl yüzde on dört seviyelerine geriledi. Bu dönemde milli güvenlik, genel sağlık gibi gerekçelerle toplamda yirmi grevse ertelendi.
Bu süreci hep beraber yaşadık ve işçi arkadaşlar bu süreci iyi gözlemlediler. Bu siyasi iktidardan kurtulmak lazım. Bu birincisi, bu, bu kurtuluş değil. Ama önce bundan kurtulmamız lazım ki kendi iktidarımızın, kendi örgütlerimize sahip çıkmanın yollarını arayacağımız bir düzlemi, güzergahı yaratabilelim.
A K P iktidara geldikten hemen sonra esnek çalışmanın önü açılırken güvencesiz çalışma yaygınlaştı. Kamuda da taşeron işçi çalıştırmayı kolaylaştıran düzenlemeler yapıldı.
Küresel Hak İhlalleri Endeksinde çalışma koşullarının en kötü olan yüz kırk sekiz ülke arasında on ülke içinde yer alıyor. En kötü on ülke içinde yer alıyor.
Bu yıl sekiz bin beş yüz altı liraya çıkarılan asgari ücret açlık sınırının altında bulunuyor. Geçen yıl iş gücünün gayri safi yurt içi hasıladan aldığı pay yüzde yirmi altı buçukla son on bir yılın en düşük seviyesine geriledi. Aynı dönemde işletmelerin payı yüzde elli dört buçuğa yükseldi. İşverene verilen teşvik ve destekler de işsizlik ödeneğini aştı.
Siyasi iktidarın e, patronların servet biriktirme, kar biriktirme hırsı etrafında kendilerini de oradan tırtıklayıp e, siyasi olarak kendilerinde servetler biriktirdikleri bir mekanizma yarattılar.
Özgür Müftüoğlu'na göre A K P'nin iki bin on birden sonra toplumsal desteğini kaybetmesi otoriterleşmeyi beraberinde getirdi.
Yani doğrudan aslında hedefine e, emekçi kesimlere, işçi sınıfını aldı. Biliyorsunuz OHAL ilan edildikten sonra da işte işverenlerle yaptığı konuşmalarda işte grev de yasak, işte daha ne istiyorsunuz gibi açıklamaları vardı.
Almanya'da son bir yıla enflasyon, hayat pahalılığı ve Ukrayna Savaşı damgasını vurdu. Çalışan kesim de bu üç gelişmeden nasibini aldı. Bu nedenle bu yılki bir Mayıs kutlamalarının ortak sloganı kesintisiz dayanışma oldu. Çalışanlar uyarı grevleriyle hayatı felç ediyor ve işvereni masaya oturtuyor. Kamuda iki buçuk milyon çalışana tarihi bir zam yapıldı. İ G Metall Sendikası haftalık çalışmayı dört güne düşürüp işçilerin tam maaş almasını önerdi. Almanya'daki bir Mayıs kutlamaları ve çalışanlar açısından son bir yıllık bilanço var sırada.
Almanya'da bu yılki bir Mayıs kutlamalarının sloganı kesintisiz dayanışma. Alman Sendikalar Birliği'nin çağrısıyla başkent Berlin'de toplanan binlerce kişi maaş zammı ve ücret dağılımında daha fazla eşitlik talep etti.
Auszuruhen, sondern es ist ein Tag, um darauf aufmerksam
Toplumda doğru gitmeyen şeylere dikkat çekmek için önemli bir gün. Kaynakların nasıl adaletsizce dağıtıldığına, ne kadar insanın ayrıcalıklı, ne kadarının dezavantajlı olduğuna, adil bir durum yok. En azından buna karşı çıkabilirim.
zu stehen, um mich hier hinzustellen und zu sagen, hey, das ist nicht fair.
Fiyat artışları enflasyon seviyesinde olsaydı bir nebze yaşanabilirdi ancak çok saçma şekilde fiyatlar enflasyonun üzerinde.
Naja, da haben wir ja nun das äh, große äh, Lohn,
Gelir adaletsizliği çok fazla, gıda fiyatları ise herkese aynı. Elbette düşük gelirliler bundan çok etkilendi. Bu adaletsizliğe karşı mücadele ediyoruz ki ücretler biraz dengelensin.
äh, die Gehälter dementsprechend auch mit angepasst werden.
Sendikaların çatı örgütü olan Alman Sendikalar Birliği D G B'ye göre özellikle son bir yılda enflasyon çalışanların bütçesinde büyük bir delik açtı. D G B'ye göre hayat pahalılığına karşı en etkili yöntem çalışanlara maaş zammı yapılması.
Bu sene bir Mayıs gösterilerinin e, asıl, asıl konularından bir tanesi de e, enflasyon oluyor. Enflasyona karşı insanların yaşam koşullarının kötüleşmesine karşı mücadele edecekler.
bir Mayıs Almanya genelinde sendikalar ve siyasi partilerin organize ettiği etkinliklerle kutlanırken D G B'nin merkezi etkinliği Köln'deydi.
Pahalılığın, enflasyonun, savaşın etkilerinin bu kadar arttığı bir süreçte dayanışma her alanda çok çok önemli. Dikkat çeken pankartlar daha çok enflasyona karşı iyi bir ücret, iyi bir yaşam talebi. İ G B A'nın ise özel bir pankartı vardı. Savaş hemen durdurulsun, çelik savaşa değil işçiler için kullanılsın gibi. Onun için bu sene dayanışma on bir milyon işçinin toplu sözleşme sürecinde olduğu bu süreçte işçi kolları arasında, işçi sınıfının çeşitli iş yerleri arasında ve dünya çapında internasyonel çalışma çok önemli ama bunu gerçekleştirecek olan da gerçekten işçi sınıfının üretimden gelen gücü.
Almanya'da son bir yılda çalışanlar haklarını alabilmek için sık sık uyarı grevlerine gitti. Bu grevler sonuç verdi ve Almanya'da Nisan ayında ülke tarihinin çalışanlar açısından en iyi toplu sözleşmelerinden birine imza atıldı.
iki buçuk milyon kamu çalışanına hayat pahalılığını dengeleyebilmek için bir kereliğine üç bin euro ödeme yapılacak. Ayrıca yüzde on yediye varan oranda zam alacaklar. Hükümetin asgari saat ücretini on iki euroya yükseltmesi de çalışanlar açısından önemli bir kazanım olarak görülüyor. Çalışanlar için şu an en fazla tartışılan konuysa Almanya'nın en büyük sendikası I G Metall'in haftalık çalışma süresini maaş kesintisi olmadan dört iş gününe düşürme önerisi. Sendikanın talebi kabul edilirse demir çelikte çalışma süresi haftada otuz beş saatten otuz iki saate indirilmiş olacak. İktidardaki Sosyal Demokrat Parti bu modeli destekliyor. Ana muhalefette yer alan Muhafazakar Hristiyan Birlik Partileri ise haftalık çalışma süresini dört güne indirmenin Alman ekonomisine zarar vereceği görüşünde. Alman İşverenler Sendikası öneriyi reddediyor. Çalışanlar daha fazla zam için mücadele ederken Almanya'da nitelikli eleman sıkıntısı rekor düzeye ulaştı. Almanya'yı yurt dışındaki nitelikli elemanlara cazip hale getirmek için bazı adımlar atıldı. Ancak açık kapatılamıyor. Peki bu durum Almanya'da istihdam piyasasındaki çalışan kesimin elini güçlendirir mi?
Çünkü getirilmek istenen kalifiye elemanların bir kısmı çok yüksek derece kalifiye eleman olacaklar. Diğerleri de e, düşük e, kalifiye, düşük e, düzeyde kalifiye eleman olacaklar. Bence asıl önemli olan bu Almanya'ya gelecek olan bütün iş gücünün sendikalı örgütlenmesi olma, sendikalı olmaları ve sendikalarla birlikte mücadele etmeleri ve kendi hakları için mücadele etmeleri olmaları.
Alman Ekonomi Enstitüsü'nün yaptığı son araştırmaya göre geçen yıl altı yüz otuz binden fazla açık kadro doldurulamadı.
Halkbank'ın eski genel müdür yardımcısı ve Borsa İstanbul'un eski genel müdürü Hakan Atilla, yurt dışına çıkacağı sırada havalimanından karakola götürüldüğünü duyurdu. Pasaportuna el konulan Atilla, karakolda kendisine hakkında yurt dışına çıkış yasağı olduğunun söylendiğini ancak bir sebep belirtilmediğini bildirdi. Atilla, İran'a yönelik yaptırımların delinmesi sürecinde rol oynadığı gerekçesiyle Amerika Birleşik Devletleri'nde yargılanmış ve yirmi sekiz ay tutuklu kalmıştı. İnfazının ardından Türkiye'ye dönen Atilla, dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak tarafından havalimanında karşılanmıştı. Borsa İstanbul Genel Müdürlüğü'ne atanan Atilla, Mart iki bin yirmi birde görevinden istifa etmişti. Almanya'da bugünden itibaren toplu taşımada önemli bir dönem başladı. Vatandaşlar Almanya bileti adı verilen aylık biletle otobüs, tren ve tramvayları kullanabilecek. Aylık kırk dokuz euroya satılan bu bilet şehirler arası hızlı trenleri kapsamıyor. Hükümet bu girişimle hayat pahalılığı karşısında vatandaşlara destek sunmayı, toplu taşımayı daha cazip hale getirmeyi hedefliyor.
Almanya'da Mayıs ayı itibariyle toplu taşımada aylık kırk dokuz euroluk bilet uygulaması başladı. Şehirler arası hızlı tren hariç otobüs, tramvay, metro, bölgesel tren gibi toplu taşıma araçları ülkenin tamamında bu biletle sınırsız olarak kullanılabilecek.
Wir haben das scheinbar
İmkansız görüneni mümkün hale getirdik. Bu gerekliydi. Büyük bir dönüşüm yapmak istiyorsak bunu yapmak zorundayız.
leisten wollen, wie wir sie leisten müssen.
Almanya bileti adı verilen uygulama vatandaşları iki bin yirmi iki yazında yüksek elektrik, gıda, ısınmaya teşvik ederek iklimin korunması hedefine de ulaşmayı amaçlıyor.
Es ist natürlich ein Schritt, ein Schritt in die richtige Richtung.
Elbette bu doğru yönde atılmış bir adım ama devrim için daha başka adımların da atılması gerekiyor. Devrim için sadece seçeneklerin iyileştirilmesi yetmez. Tren ve otobüslerin gerçekten iyi çalışmasını, zamanında hareket etmesini sağlamak gerekir. Bunu yaparken diğer yandan da otomobilin ayrıcalıklarının ortadan kaldırılması şart tabii ki. Çünkü biri olmadan diğerini yapamazsınız. Aksi takdirde gerçek bir etki yaratamazsınız.
Sonst wird man keinen wirklichen Effekt haben.
kırk dokuz euroluk bileti nüfusun en az yüzde kırkının kullanması bekleniyor.
Ich finde, es ist ähm,
Her kentte kısa mesafe için toplu taşımayı rahatsızlık duymadan kolaylıkla kullanabilmemin devrim niteliğinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü tek biletle otobüs, tren ve bunun gibi şeyleri kullanabiliyorum ama fiyat açısından devrim niteliğinde olduğunu düşünmüyorum.
Preis her finde ich es dann doch noch nicht revolutionär.
Bu harika bir fikir. Toplu taşıma destekleniyor hem de adil bir fiyata, özellikle benim gibi arabası olmayanlar için.
Das neun-Euro-Ticket war schon.
dokuz euroluk bilet gerçekten harikaydı. Geçen yıl dokuz euroluk bileti çok kullandık ama kırk dokuz euroluk bileti onun kadar kullanamayacağız çünkü benim için pahalı.
Da sind zu viele Wenns noch für mich.
Geçen yaz üç ay boyunca yürürlükte olan dokuz euroluk bilet tam bir başarıya imza attı. elli iki milyondan fazla bilet satıldı. kırk dokuz euroluk biletin ise bu rekoru kırması beklenmiyor.
Böylece bültenimizde veda vakti geldi. Gelişmeleri D W Türkçe'nin internet sayfasından takip edebilirsiniz. D W Haber günün gelişmeleriyle yarın on yedi on beşte sizlerle olacak. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.